Aa, burada zürafa gibi bir şey var. Acaba ne? Zürafa ne anlama geliyordu acaba mı? Sen nereden bileceksin? Neyse artık göndereyim de cevap gelir. Demet, o elindeki telefonla oynamayı bırakıp bir işin ucundan tutsan... Vallahi hiç derdim değil. Sen ona sevgili oğlun, karı kızla takılacağını hizmetçinin parasını ödeseydi. Ama tabii her zamanki gibi canın oğlunun arkasını toplamak da senin için benim değil. Senin işin ne peki? Falcıya büyücüye para dökmek mi? Söylemediler mi sana ne halde olduğumuzu? Anlaşıldı ya. Sen yeni bir hizmetçi gelene kadar bana saracaksın. Tabii o da gelebilirse. Bedavaya çalışacak bir hizmetçi bulabilir miyiz bilemiyorum yani. Belli ki bir hata olmuş. Abin halleder. Ay ağlıyor? Çocuk. Ay ya canım. Nerede bakıcısın? Şey sırtını sıvazla. Yani biri lazım olduğu zaman bir iş varsa kimseyi bulamıyorsun bu evde yahu. O kadar da tembihledim. Tamam kuzum, kuzum tamam yavrum. Şöyle şey yapsan aslında. Alayım tamam mı canım. ben? Gel, gel bir tanem, gel bir tanem. <laughs> Aa. Nimet Hanım siz lütfen bırakın ben hepsini hallederim Akşam için bir şeyler de pişireceğim Kız sana helal olsun bak Gördün mü iki dakikada nasıl organize etti her şeyi Gel aşkım Ayak altında dolan <laughs> Kız sonuçta işini biliyor yani Sen ver Yusuf'u bana Ben yukarıda oyalarım Onun... Sen de rahat rahat çalış Anneciğim. Anne. Yok Osman'ım, yok. Vallahi bizim bahtımız kara. Sabahtan beri tepemde zebani gibi dikiliyor. Küpe de küpe diye yedi bitirdi beni. Köşe kapmaca oynuyoruz evde. Hay bir aralık bulsam kaçacağım, kaçamıyorum da. Ne yaptın sen? Acıktın mı? Ay bulamıyorum bulamıyorum. Baktım her yere yok. Ama ne küpeymiş ya? Dur bir bakayım bir beklesene. Bir dur bakayım telefon çalıyor galiba. Takacağım dedim tam... Vallahi telefonla konuşuyor şimdi. Dur tamam ben bir aralık bulup kaçacağım. Hadi kapat. Hadi geliyorum yanına inşallah birazdan. Tamam kocacığım hadi. Evet anlaşmayı biliyorum. Kaç kere söylediniz zaten. Hayır gören de kaşıkçı elması falan verdiniz sanır. Öf. Atiye neredesin? Bulamadın mı küpeyi? Atiye. Sen görürsün şimdi. Thank you.